Minecraft serisine başlıyoruz. Yeni oluşturdum, hiç ellemedim. Sadece ismini değiştirdim. Haydi girdim, bismillah. Bugün abi bakır set olmaya çalışacağım. Hemen bir odunumuzu kıralım. <clears throat> Hemen abi, hemen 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 hemen. Kırdık abi. Şeyimizi yapalım. Crafting table'ımızı yaptık. Hızlıca taş malzemeleri geçmek istiyorum. Şimdilik taş kazma yeter. Hemen hızlıca taş kazıp ve taşlarımızı kazalım. Taş devrine geçmekte bulunmaktayız. Hemen yetebildiği kadar toplayalım. Şimdi hemen taş kazmamızı yapalım. Taş kazmamızı da emekli yapalım. Hemen çubuk yapalım. 4, 8. Hemen abi şuradaki bakırları kazalım. Hadi hadi çok çıksın. Dediğim gibi bölüm bakır set olmayı planlıyorum. Olduk gibi duruyor zaten ama bunları pişirmek için bayağı oduna ihtiyacımız var. Bu bayağı çıktı. Tamam, 46 tane. Şimdi hemen bir tane kömür görebiliyor muyum? Şurada bir tane kömür gördüm. Hemen oraya gideyim. Geliriz sonra şuraya. Oo, demir gördüm. Demir çok iyi, çok iyi, çok iyi. Boğulmayalım. Demir gördüm orada. Hemen onu kazıp kömüre gidelim. Demir seti 5, 4, 5. bölümde olmayı planlıyorum. Belki daha önce de olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi ben birazcık şeyim yani. Burada da şey var aslında, alabiliriz.
Alamıyorum. Alamıyorum. Çıldırtma beni. Evimiz varmış ya, niye uğraşıyoruz? Şurada bir tane demir gördüm. Hemen alalım. Şu üstten oğlum dur. Şu üstündeki taş. Tamam. Lan denizin içine düştü. Nerede? Lan lan ölüyorum lan. Ölüyorduk az kalsın. Nelerle uğraşıyordum ya. Abi. Oo. Evet arkadaşlar, bu bölüm şey olabiliriz. Yeterli demirimiz var. Oo, bakır da var. Şu anlık bakıra gerek duymuyorum. Şuradan hemen kömür alacağım. Aslında kömür inşallah kömür damarıdır. Çok çıkmıştır. Arkadaşlar, ben oyuna yeni başladığım için envanteri koruyla oynuyorum. Bu arada şarjım bitiyor. Evet, ben bekleyin. Benim şarjım kaç? Oo, şarjım bitiyor. Hadi arkadaşlar. Şarjı takıp geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Aslında bir tek demir toplayıp gelebilirim. Buralarda yerleşmeyi planlıyorum. Az önce gittiğimiz yere gidelim. Kömürlerimizi ısıtıp gelelim. Oo, biraz daha kömür. Al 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 al. Lazım olur.
Olmuyor değil mi? Zor biraz ya. Of. Başlıyoruz. Burada yerleşmeyi planlıyorum arkadaşlar. Hem maden girişi. Burada maden var mı bilmiyorum. Şimdi hemen bir fırın yapalım. Fırın yaptık. Şimdi abi bölelim, 32'sini koyalım şuraya. Bunlar pişsin burada. 3 tane olunca hemen balta yapıp odun kazıp ve odun kazıp şey yapmayı planlıyorum. Küçük bir ev yapmayı planlıyorum. Küçük olsa ev. Ev evdir. Tamam, 4 tane olmuş. Crafting table'ımız nerede bizim? Hemen yapalım arkadaşlar. Şey değil. Arkadaşlar ben burayı kesiyorum. Demirlerin hepsi, bakırların hepsi, demirlerin hepsi bitince hepsini bitireceğim. Siz aklınız kalmasın, hile yapmıyorum. Siz bekleyin, ben hemen Evet arkadaşlar, daha pişmediler ama ben şu an odun kazıyorum. İsterseniz burayı durdurup geçeyim. Burayı durduruyorum hemen. 64 tane odun kazıp geliyorum ve fırınlar vereceğim size. Maalesef ev yapamadığım için yerin altına girdim. Yaratıklar saldırmasın diye. Kendime küçük bir alan yapacağım. Hatta ben yer altında yaşamayı planlıyorum. Şu kapatayım. Meşaleyi kırdık mı?
Şimdilik bu alanda yaşamayı planlıyorum. Hemen şeyimizi alalım. Fırına kırmızı alalım şurada. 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 Bu şimdi kaç tane? 9 tane de şey kalmış. Ben ilk önce bir şeyler demir pişsin, bir kazma yapayım diyorum. Hemen abi bir tane kürek yapalım. Bakır kürek. Bakır kürek. Kılıç. Dur lan. Ne yaptık? Kılıç yapalım bakır. Şunu da emekliye ayıralım. Bu kadar abi. Ah, demirimiz de pişmiş. Demiri koyacağım hemen. Koyduk abi. Demir kazma değil mi? Hemen o başarımı bir alalım. Kazmayı ilk bölümden yapmak harika. Hemen bakırları şöyle alalım. Bakır eşyalarımızı yaptık artık. Bir tane gözlük çakalım şöyle. Bir tane gözlüğümüz hazır. Bir tane de kafalık yaparsak güzel. Şimdi abi ben bir tane kalkan yapmak istiyorum. Neden? Çünkü yaratıklar bize saldırabilir. Ve bunlardan kaçmak için bu alanda ilk bölümümüzü şunlar pişene kadar ilk bölümü bitireceğim artık. Şunlar pişince tam set olalım. Kalkanımızı çektik. Kazmamızı yaptık. Bu bölüm bakır setimizi yapıp oyunu bitirmek istiyorum. Yani oyunu bitirmek derken bu bölümü bitirmek istiyorum. Pantolonumuzu yaptık. Hemen abi 4 tane daha pişsin.
4 tane pişti abi. Sonra şeyimizi yapalım. Kutumuzu yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakır set olduk. Nasıl düzeliyor lan? Nasıl düzeliyor lan? Ha. Bu bölümlük bu kadarlık artık yeter diyorum. Beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Unutmayalım. İkinci bölüm için çok bir şey istemiyorum. 10 like falan. Takipte kalmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.